Gestasyonel diyabet, gebelik sırasında tespit ettiğimiz diyabete verilen isimdir. Genellikle gebeliğin 24 ile 28. haftalar arasında rutin test taramalarında taranır ve tespit edilir. Çocuk için riskli bir durum olduğu için bu her gebeye Türkiye'de yapılmaktadır. Gestasyonel diyabet tanısı koyduğumuzda tedaviye hastanın şeker ölçümlerini takip ederek karar veriyoruz. Genellikle insülin tedavisi gerekmektedir. Bu insülin tedavisi hastanın şeker ölçümlerine göre sabah, öğlen, akşam veya gece yatarken olmak üzere günde 4 kez yapılabilir. Bazen ihtiyaca göre tek seferde yapılabilir tedavi. Bu tedavi doğuma kadar sürdürülmesi gereken bir tedavidir. Doğum yapıldıktan sonra da gestasyonel diyabet tanısı almış kadınların ileride diyabet potansiyeli taşıdıkları için rutin taramalarının 3 ay içinde tekrar şeker yükleme testiyle yapılması önerilir. Rutin taramalarda iki basamaklı şeker yükleme testi yapılabilir. Bunlardan bir tanesi 50 gram ve 100 gramlı olan iki basamaklı test, diğeri de 75 gramlı tek seferde yapılan test. Bunların her ikisi de doğru sonuç verir ve tercih edilebilir. Tek sefer olması nedeniyle 75 gram ve 2 saatlik şeker yükleme testi bizim tercihimizdir. Bu test sonucuna göre hastanın gestasyonel diyabet olup olmadığına karar vermek kolaydır.